Who's next?
Geliyor.
Our spike carrier is killed.
Spike down A.
Oh,
Hile değil kanka. <laughs> Revive mi kanka?
I got the spike.
Revive mi?
Headshot. Watch this!
Kanka. <laughs> Sıfır bıçaksın.
Oh, three.
Adam sonuna geldi. Arkanızdan gelecek. Duymadın mı? Ejder Vandal'ı gördün orada. Eğer kazanırsan al,
One enemy remaining.
bana verirsin onu. Evet kanka. Bana verme vakti geldi.
You should have seen their faces.